Dur. Böyle. Var mı sizde?
Yok. Bizde böyle mal yok. Mal varlığı.
Yani hangi bayramı hangi evinizde geçireceğiniz konusunda seyircilerinizi, hayranlarınızı bilgilendiriyor musunuz?
Ya bu insanlara değil de yani bu insanları şimdi takip hani edenlerde de bir bu bir patoloji.
Çok var bir de.
Yani bir insanın hani nasıl şöhret oldu? Bir zamanlar şey vardı sürekli yazın başında güneşlenmeye başlayıp Kasım'a kadar güneşlenen bir kadın vardı. Hep adını unuturum.
Ben de hep unutuyorum. Daha doğrusu unutmuş taklidi yapıyorum şu an.
Eda Taş.
Eda Taşpınar.
Niye söylüyorsunuz?
Eda Taşpınar mıydı?
Eda Taş.
Yani bir yatan yani o bilirsin ki o kadın hiç kalkmıyor herhalde.
Sorduk mu size? Allah Allah.
Habire güneşleniyor o.
Eda Taşpınar dünyanın en küçük mayolarını giyen kadın. Çok şeydir, ince ince bir yapısı.
Bu aynı kadından mı bahsediyoruz?
Evet evet.
Aynı kadın, evet.
Evet.
Ha.
Zenci.
O ama o çok güneşleniyor.
Yani şöhret bundan mı geliyor? Yani insanlar, Türk insanı o yüzden mi biliyor? Çok güneşlendiği için mi şöhret olmuş?
Mayo bikini tasarımları daha ziyade herhalde.
Evet.
Sende de böyle bir eleştirel bir tavır görüyorum.
Krem de çıkardı.
Sen de hem Eda Taşpınar'dan bütün Türk halkından özür dileyeceksin şimdi. Ben öyle şeyler çok...
Çok özür dilerim. İstediği kadar güneşlensin.
Şimdi çocuklar, yeni başlayan bir şeyimiz var. Sosyal medyada.
Akım mı?
Neyim ol sen benim gel. Ha, kısmetse olur.
Kısmetse olur.
Ondan sonra bir kırmızı odaları varmış bunların. Orada baş başa konuşma yapıyorlarmış. Bütün oğlanlar çok delikanlı, maço. Bütün kızlar da çok tatlılar. Yani bir şey değil.
Şey mi? Hani evlilik için mi bir araya geliyorlar?
Tabii tabii.
Evet.
Evli kısmetse olur filan. Fakat
Televizyon programı değil mi bu?
YouTube'da yayınlanıyor.
YouTube'da.
oğlanlara bayılıyorum. Hiç yani hepsi şey ağır abi yani. Ve birbirleri hakkında alırım ayağımın altına filan o vaziyetteler. Kızlar da şey yani genel bir akıl hastalığı yani bir psikiyatri kliniği şeyinde havasında geçiyor olaylar.
Kesin. Tabii ya.
Fakat bu kısmetse olur televizyonda yayınlanan şu anda hani dijital platformlarda şey olabilir. Dijital platformlarda da bizim televizyoncular dijital platforma iş yaptıkları için onlar da bizim dizi kanallarına benzedi.
He.
Yani bütün dijital platform aynı prodüktörler, çünkü aynı prodüktörler aynı haltı yapıyorlar. Fakat ben şunu anladım abi, bilmiyorum sizin de dikkatinizi çekecek mi? Bu kısmetse olur canlı şeyle çekilen, birkaç kamerayla çekilen bir şey.
He.
Vallahi dizi. Dizi.
Yani bu şey mi Okan?
Yani o kadar sette insanlar...
Aralıksız bir şey mi bu? Hani biri bizi gözetliyor gibi bir eve mi kapanıyor?
Evet ama bu dizi abi.
5 saat kalıyorlar.
Ya yine de öyle demeyelim biz.
Hayır abi.
Metin yazılıyor mu acaba bunlara, merak ediyorum.
Yazılıyor.
Hayır, metin falan yok.
Metin yok.
Bak bunu dizi
Doğaçlama.
Yazılıyor diyorlar.
olarak, yani bunu bir reality show değil de Allah aşkına ya tabii ki birebir benim söylediğim çıkmayacak ama bir bak yani bir tık şey yapsalar hemen ulusal dizi kanallarında, şimdi sadece diziye bel bağlamış kanallarımız var ya, eski büyük kanallar, artık büyük değiller.
Bir kurgusu var.
Eskiden vardı yasaklandı.
Ondan sonra onlar da yayınlanırdı. Bak dizi olarak yayınlanırdı, reality show değil, bak görelim.
Mevzu ne?
Oyun dönüyor.
Dur. Bir dakika.
Ne dönüyor?
Baba, dizi bu.
Oyun mu?
Anlayamadım.
Bak kamera oyun dönüyor. Bak kamera açılarına bak.
Tabii kesmeler mesmeler.
Ve bir sürü diziden daha iyi.
Evet.
Hatta Netflix'teki birçok Türk dizisinden daha iyi. Ben derim ki bak başlangıç, kırmızılar, mırmızılar falan David Lynch. Baba derim. Mevzu ne?
Evet.
Mevzu ne? Oturduğu yerde.
Evet, ışık falan çok güzel.
çat çat kameralar, Seçmeler falan filan.
evet,
Oyun dönüyor. Kızın hali filan. David Lynch abi.
Evet.
Baba David Lynch.
<laughs> Abi de öyle bir grotesk bir yanı var.
Abi evet. Olay David Lynch. Yani bizim dizi yönetmenleri uğraşsalar bu kadar iyisini çekemezler. Devam.
Oyun dönüyor.
Ayar oluyorum ha. Bak manitam falan diye dinlemeyeceğim sonra
Manitam yok benim artık.
Elimden bir kaza çıkacak.
Sen niye üzgünsün?
Gelir gelmez daha dakika bir gol bir üstüme geliyorlar ya. Bir Sedat bir şey.
Eyeliner mı var hocam?
Oğulcan.
Ruj var.
Dur. Bak abi tabii ki bir süre sonra tabii şey oluyor, olmuyor tabii oğlanın oyunculuğu falan ama oğlan oyuncu değil ki, oğlan kendisi yani o yani ve de ağır abi yapıyor yani.
Ve bunlar ünlü olduklarını da düşünüyorlar değil mi? Ya da ünlüler mi bilmiyorum da.
Arkadaşlar Twitter'da her gün TT'ler.
Abi.
Ben hiç izlemedim.
Ben de dondurucuda yaşıyormuşum gibi geldi.
Videolarda birkaç tane bir şey gördüm ve inanılmaz derecede etrafımda bir baskı var yani.
Vallahi.
İzlemelisin.
İzlemelisin bak ama David Lynch hocam. Devam.
Malzeme çıkar mı mesela bundan seyretsem? Radyodan malzeme çıkar.
Çıkar.
Ters bir şey çıkacak.
Kesin.
Oo, gömlek açık.
Dur bak.
Aynı kapıdan.
Diğer ağır abi geldi. Bizim atıp tutuyordu ya genç adam, genç yön.
Şu.
Sesi çıkmadı. Ağır abi geldi.
Pozisyonu da bozmadı.
Gel lan dedi.
Ha öyle mi yapacaklar?
Kızı aldı.
Aynı kapıdan antre yaptı. Farkında mısınız?
Abi dikkatini çekerim kadraj. Ondan sonra.
Ya şeye baksana.
Abi,
dekor falan aydınlatma.
Abi.
Işık.
Baba bu ne?
Evet.
Aa.
Çok iyi görünüyor hakikaten.
David Lynch
Bu kadar laf söyledik ama yönetmen demek ki bayağı çalışmış.
Evet, devam bak.
Ne alaka?
Gel buraya.
Ne alaka?
Gel. Çık.
Ne alaka?
Çık.
Alt yazıya bak Tolga Aybüke'yi çıkarıyor.
Dur bak tabii şey oluyor yani. Oğlan aldı kızı götürüyor, çıkarsan muhabbetimiz kesiyor. Biraz önce neler anlatıyordu tamam. Yani improvize tabii ki ama hocam planlar ya biz atlayarak gittik yani bu bizim şeyimiz. Kendi montajı kim bilir ne güzel.
Evet.
Ve bunu canlı çekiyorlar baba.
Bu böyle aralıksız devam ediyor.
Kimse yönetmeni bunun hemen geçsin abicim, dizi yönetmeye başlasın.
Canlı mı yayınlanıyor? Yok.
Peki şey mi bu? Bir ev mi yoksa hep bu odada mı çıkıyor?
Canlı yayınlanmıyor mu?
Hep bu koltuk.
Stüdyo.
Ha?
Yok yok, başka odalar.
Bir başka şeyler var.
Ben çok hakimim.
Yahu tamam da ne plan belli, ne çekim programı
Bilgi burada var galiba.
Vallahi baksana seyrediyor, biliyor.
belli, ne bir şey. Herkes şey hareket ediyor herkes.
Mikrofonu taktık çıktık o kadar öyle yani öyle.
Ya o kadar.
Evet.
Yani böyle bir şey hani kazai bir durum. Bu kadar nasıl planları kesiyorsun? Oğlan giriyor, çat kamera açılıyor. Hop tip bilmem. Nasıl oluyor ya?
Müthiş. Kusursuz bir yönetim.
Müthiş, kim yönetmeni acaba? Hemen versinler. Bunlar dizi çeksin. Vallahi çok iyi. Netflix dizilerinden iyi ya. Ciddi söylüyorum. Yani. Devam.
Yani sen böyle misin yani? Oyuncak mısın kızım sen? Bunlar ikinci el delikanlılar ya.
Dur. Gerçek. Eyvah. Şimdi ben niçin Yıldız'ı çok seviyorum? Çünkü bu gerçek. Dizi izlerken makyaj yapıyor, kendisini çekiyor, bir yandan iletişim. Hakikaten vakti olmayan insan bu. Bu vakti olmayan insan.
Çok tatlı ama ya.
Evde, kuliste, başka bir yerde, değil mi? Ve gerçek. Yani bu bizim gerçeğimiz. Gerçek bu, değil mi? Yani işte bu haldeyiz. Buradan yazılar geliyor, bir yandan makyaj ama kaçırmaması gereken bir drama var orada falan filan. Bu gerçek, hayatın ta kendisi. Biz buyuz. Devam.
Şu evi imzalamıyorum.
Dur. Bak hayatın ki orada. Anladın mı? Arada ona falan. Var mı? <laughs> Yeni projelerle. Bakın ağaç. Var mı böyle bir şey? Hatta gözü bile çıkarabiliyorlar. Bak, aa göz çıkmış filan. Yani değil mi? Arada da böyle bir şey, bir gülme dolu <laughs> falan. İşte biziz bu. Devam.
Sonra yine gelirim.
Ne yapacaksın? Her gün bankanın çıkışına gelip beni mi bekleyeceksin?
Yorgunum.
Dur.
Ne dedi?
Bu
Yorgunum dedi.
Yoğurt mu dedi? Yorgunum. Ay yoğurt da.
yorgunum dedi. Bak hiç Erol abiden, Tarkan'dan duymadığımız laflar. Yorgunum. <laughs> Yeni projeler.
Allah Allah.
Ah, ortancalar açmış. Hiç öyle bir şey değil, değil mi? Devam.
Falanım filanım işte.
Falan.